Merhabalar sevgili dostlar. Hepiniz Space Sweepers, Türkçe Uzay Çöpçüsü olarak çevrilmiş film üzerinden gelecek ve teknolojinin avantaj ve dezavantajları üzerine hayatımda teknoloji konusunda önemli rol oynamış olan şu anda Ankara'nın Akyurt ilçesinin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Teknoloji ve Tasarım Öğretmeni olan Fadime Özkul hocamızla yapacağımız söyleşiye hoş geldiniz. Selamünaleyküm hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Nasılsınız hocam? Karantina süreci nasıl geçiyor?
Şükür hamdolsun iyiyiz. Karantina sürecimiz de güzel geçiyor. Çünkü e, bir dönem biz uzaktan eğitim verdik bayağı bir. Şu an e, yüz yüze eğitimle birlikte daha kolay, daha güzel geçiyor. Hamdolsun güzel.
Kıymetli hocam, film üzerinden konuşmaya başlamadan önce gelecek ve teknoloji bağlantısı hakkında hayatımızdaki avantaj ve dezavantajları üzerine yönelik olarak böyle bir nasıl bir değerlendirme yaparsınız?
Sağ olun. Teknolojinin avantajları şu an mesela hani bugün şunu konuştuk. Teknolojinin avantajları derken mesela evimize giren son teknoloji ne var şu an? E-robotlar var değil mi? Herkesin evinde e, e-robotlar var.
Evet.
Hatta bugün bugünkü konumuz buydu sofrada. E, daha önceki zamanda üst sınıfın evindeydi. Şu an orta sınıfın evinde ve diyoruz, bugün konuşuyoruz. Her birimizin zaten evinde mesela birer cep telefonu olarak bir e-robotu var zaten. Her eve girebilecek bir robot olacak ki bu sadece en minimize edilmiş hali teknolojinin. Hani üst düzey, üst seviye teknolojiler var. Yani mesela şu an e, sadece radyasyon belli frekanslarla insanlar iyileştiriliyor. Yani doktora gitmeden evinde iyileşme imkanın var. Yani öyle teknolojiler var. Çok güzel yararları bu yönden. Zararları yönünden e, hani hayalimize göre, şu anki duruma göre, gör, gördüğümüze göre şey var. Yani kontrolsüz şekilde büyüyen bir teknoloji belli bir süre sonra kontrol altına alınamama e, korkusu var, durumu var.
Hocam bu biraz hissi aslında ama yani mesela söylediğiniz o avantaj dediğimiz zaman biraz daha böyle bizim hayatımızı etkiliyor ama dezavantaj da etkiliyor ama hissi olarak etkiliyor. Peki bu dezavantaj hissi olarak etkilediği gibi günümüzdeki bizi yani bu fiziksel olarak nasıl bir etki yapıyor?
Ha, net fiziksel olarak şu şekilde net olarak etkiliyor aslında.
Evet.
Ee, Her bir teknolojinin biliyoruz bir radyasyon etkisi var. Biz insan olarak e, yapaya aslında e, insan olarak yapaya karşı bir vücudumuz var, bir bünyemiz var. Tüm yapaya karşı bir vücut, şey, bünyemiz var. Önceden şu vardı, önceden Wi-Fi'ler yoktu. E, o şey kabloluydu internetler, e, her evde kabloluydu ve internetler kabloluyken şey yapıyorduk biz. E, onun radyasyonundan korkuyorduk. Şu an telefonunu açtığın zaman senin Wi-Fi'nin kapalı olsa da bir sürü ağ var üzerinden geçen.
Hmm.
Mesela radyoaktif, radyoaktif etkisi olarak hani insan bünyesine, doğaya etki olarak.
Hocam bizler filmi izledik ama yine de hatırlatmak maksadıyla Space Sweepers filmini kısaca anlatmak gerekirse film iki bin doksan iki yılında bir uzay gemisine gelen mürettebatın etrafında dönüyor. Dünyanın artık yaşanabilir olmadığını belirtiyorlar. Zehir ve kirlilik seviyesinin artmasından kaynaklanan ölümler sonucu bazı insanlar harekete geçiyor. Filmde bu insanlardan ziyade bir şirket olan U T C şirketinin önderliğinde yürütülen projelerle birlikte artık Mars'ta yaşanabilir olduğu gözlemleniyor ve Mars'ta bir takım insanlar hayatlarını sürdürmeye başlıyorlar. Lakin filmde de gördüğümüz gibi Mars'ta yaşayan insanlar daha çok elit diye isim, günümüzde elit diye isimlendirdiğimiz kesimlerken bu mürettebattaki olan kişiler yoksul ve geçimini sağlamayan insanlar olduğunu görüyoruz. Akabinde bu iki bin doksan ikideki o uzay çöpçüleri ve gerçekleşmesi zor hayallerin peşine düşen o sıra dışı olan grup yedi yaşındaki insan robotun, günümüzde Android olarak adlandırdığımız kişinin ortaya çıkmasıyla geçmiş ve gelecek arasında dengelerin değişmeye başlar şekilde iki buçuk saat boyunca film böyle sürüyor. Siz de avantaj ve dezavantaj olarak gelecek ve teknoloji bağlantısı hakkında böyle bir değerlendirme yaptınız. O halde Space Sweepers filmini gelecek ve teknoloji bağlantısı hakkında nasıl değerlendiriyorsunuz?
Filmde kalan, özel olarak bana filmde kalan şuydu. E, doğamıza sahip çıkmamız gerekiyor. O ata tohumlarımıza sahip çıkmamız gerekiyor.
Hmm.
E, ki böyle bir grupta var biliyorsunuz. Hani böyle sandıktan çıkan şeyler vardır, tohumlar vardır. Nenelerimizin, böyle köydeki büyük annelerimizin.
Evet, böyle çok değişik bir kokusu olur.
Evet, değişik bir kokusu olur. Onun lezzeti çok farklıdır. E, daha az verir ama domatesi domates olarak, çileği çilek olarak hissedersin.
Hmm.
Filmdeki e, bence hani bana kalan en önemli şey buydu. Yani e, teknoloji çok güzel. Seni uzayda da yaşatabilir ama doğa olmadan uzayda da yaşayamaz.
Gelecek ve teknoloji bağlantısı hakkında doğayla ilgili bir değerlendirme yaptınız. Peki iki bin doksan iki yıllarda yaşamak ister miydiniz? Eğer yaşamak isterseniz neden yaşamak isterdiniz diyerek film üzerinden konuşmaya başlayalım o zaman.
Sonsuz yaşam isteği vardı mesela. İnsanda olan, insan istiyor yaşamayı, evet.
Evet.
E, sonsuz yaşam isteği vardı. Ama o sonsuz yaşam isteğinin içerisinde şu vardı, gençlik vardı. Evet, o yıllarda yaşamak isterim ama genç olarak yaşayabileceksem.
Evet. Hocam başka bir benim etkimi çeken sahnelerden biri de siz fark ettiniz bilmiyorum ama U T C şirketinde basılı bir şekilde kitaplardan oluşan kütüphanenin olması beni çok şaşırttı. Basın toplantısı olacağı zaman muhabirler işte gidiyor, günümüzde Elon Musk'a benzetilen kişiyle konuşuyorlar falan. O sahneden birinde kütüphane vardı yazılı bir şekilde. Bu sahneye yönelik olarak teknoloji arama yönetmemiz iken aradığımız nesne olması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Nereye gideceğini bilmediğimiz bir doyumsuz teknoloji arayışımız var. Bunu fark ettim şu an.
Biz hepimiz şey bekliyoruz. Otomasyon bir toplum olacak. Bizi bir yukarıdaki kişiler yönetecek. Ama filmde bundan öteye bilinçli ve kişisel planlı bir toplum var. Ama bu tarz filmlerin olması, yani bu tarz bilim kurgu filmlerin olması insanlığın önünde yer alan yirmi yılda gerçekleşen değişim geçtiğimiz üç yüz yıldan daha fazla olacağını göstermekte midir bize?
Tabii. Ya zaten hayalin kadar varsın.
Sahnesini toparlarsak yazılı basındaki şekilde, ya yazılı basında olan kitapların iki bin doksan iki yılında da olacağını söylemek mümkündür diyebiliriz o zaman.
Evet. Ya okumak ve yazmak her dönemde insanın e, ihtiyacı. Her dönemde. Çünkü e, taşa yazmışlar, yine yazmışlar. Duvara çizmişler, yine çizmişler. Şey de olsa, e, teknoloji çağı da olsa, robotlar da olsa, ne olursa olsun hani insan varsa yazı var, insan varsa doğa var. Yani yazmak ve okumak insanın doğasında.
Ne demiştiniz? Mars'a gidilmiş ama dünyada olan özlem bitmemekte olduğunu söylemiştiniz geçenki soruların içerisindeyken.
Evet.
E, ve eski yeni teknolojiler birleşerek uzayda dahi bir kaos yaşandığını da belirttiniz ayrıca. Peki bu kaosu nasıl yorumlarsınız?
Evet. Yaşayan çöpçüleri düşünelim. Ee, dünyada yaşayan hani bir şey var, e, bir yaşayan kısım var. İşte belli bir, yani insanlar rızk peşinde diyelim. Uzayda da öyle. Yani o kaos da ondan kaynaklanıyordu. Uzaydaki şeyler vardı. Aslında dünyada da o şekilde. Yani uzayın nasıl çöpünü toplayanlar varsa dünyanın da çöpünü toplayanlar var. Yoksa nefes alamayız, yaşayamayız.
Filmini bu üç tane söz arasından siz hangisiyle özetlerdiniz?
Ee, öyleyse A olur. Yani filme göre A oluyor. Çünkü oluşturdukları teknoloji insanların sonunu getiriyor. Çünkü e, filmde şu vardı. Dünyayı yok etmeyi planlıyorlardı.
Aman hocam toparlamak gerekirse kısa bir şekilde. Siz doğa üzerinden anlattınız.
Hı hı.
Kütüph- yani ne kadar şey olsa da yazılı basının bir şekilde olacağını söylediniz.
iki bin doksan iki yılına gelmiş olsak bile hala insanın dünyayla özlemin olduğunu bahsettiniz. Mesleklerin, e, geçim sağlamak için olacağını ama mesleklerin de yok olmayacağını, teknoloji milyarderleri arttığı gibi orta sınıfta küçüleceği ama orta sınıfın ne işle meşgul olacağını şu anda şaibeli olduğunu değindiniz. Avantaj ve dezavantaj açısından baktığımız zaman gelecek ve teknoloji bağlantısı yönünden ne avantaj diyebiliriz ne dezavantaj. Çünkü kişinin yapısına ve bulunduğu konuma göre, bakış açısına göre değiştiğini söyleyebiliriz.
Evet, tamam.
Sevgili dostlar, Ankara'nın Akyurt ilçesinin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Teknoloji ve Tasarım Öğretmeni olan, benim için çok kıymetli bir hoca olan Fadime Özkul hocamızla yapmış olduğumuz söyleşinin sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkür ederiz. Katılan, e, kıymetli hocama ayrıca çok teşekkür ederim. Hepiniz kalın sağlıcakla.
Ben teşekkür ederim.